1 Eylül itibariyle balıkta av sezonu başladı. Balık tezgahlarında balıklar yerlerini almaya başladı. Sezon nasıl başladı? Biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Sezon bu sene güzel başladı. Bu sene palamut balığı bol olacak. Ya geçen sene hiç olmadı ama bu sene vatandaş bol bol palamut yiyecek. Ardından palamuttan sonra da Ekim'in 10'u gibi çenekopçuluk başlayacak. Bu sene çenekop da görünüyor şu anda. Ama palamutun bol olmasından dolayı bu sene hamsi biraz daha az olur. Hamsi fiyatları biraz yüksek olur. Şu anda sardalya ve istavrit palamut bolluğu var. Onlar da fiyatları şu anda gayet iyi, uygun fiyatlar şu anda.
Vatandaşlar peki şu an an itibariyle hangi balıklara daha çok rağbet gösteriyorlar?
Tabii şu anda mevsim balığı olarak palamut ve sardalya balığı ağırlıklı tüketiliyor. Mezgit ve istavrit de tüketiliyor. Bunlar zaten mevsim tanımayan balıklar. Yaz kış yenebilen balıklar bunlar.
Fiyatlardan biraz bahsedebilir misiniz? Tezgahlarınızda şu an balıklar var. Fiyatları ne kadar?
Şu anda palamut var. Palamutun fiyatı 100 lira. Sardalya var 100 lira. İstavrit balığı var 150 lira. Mezgit var 150 lira.
Hamsiniz var sanırım.
Hamsi de var 200 lira kilosu. Çupra, levrek, somon balıkları bunlar zaten kültür balıkları. Bunlar yaz kış bulunur.
Peki yetkililerden bu sezon için bir talebiniz var mı? Nelerin düzeltilmesini istiyorsunuz? Buradaki balık pazarında çalışan bir vatandaş olarak, bir esnaf olarak.
Yetkililerden daha büyük, daha temiz bir yer istiyoruz, talep ediyoruz. Daha güzel, daha temiz bir yer olması daha iyi, bizim için de daha iyi olacak. Hem de pişirmemiz de olur o zaman, daha da güzel olur. Yani bu şekilde Yalova'ya yakışan bir yer değil. Burası küçük bir dükkan. Yalova'ya yakışmıyor. Daha büyük, daha temiz bir yer. Biz zaten pazar balıkçısıyız. Bizi pazara yakın daha bir yer olursa, bir de denize yakın olursa hem su tasarrufundan da faydalanmış oluruz. Denizden su çekeriz. Bu şekilde bizim için daha iyi olur.
Bu konuda peki bir gündem var mı? Belediye başkanıyla falan bu konu konuşuldu mu? Bir şey söylediler mi size?
Bize söyleniyor ama yapılan hiçbir şey yok. Yani yapı deniyor, yapacağız, yapacağız diyorlar ama hiçbir şey göremedik daha şu ana kadar.
1 Eylül itibariyle yeni sezonunuz başladı. Hayırlı olsun. Sezon sizin için nasıl gidiyor? Nasıl başladı?
Vallahi bu her sezon olduğu gibi bu sene de ümitliyiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu sene biraz daha palamuttan dolayı beklentimiz daha yüksek. Onu söyleyebilirim.
Bu sene palamut bolluğunun olacağını söylüyorlardı. Tezgahlara yansın mı şu an?
Evet, aynen şu anda göründüğü gibi tezgahlarda en çok rağbet gören balık palamut. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bunun daha da artacağını öngörüyoruz şu anki.
Peki fiyatlar ne durumda? Hangi balıkları satıyorsunuz? Palamut herhalde tanesini 100 liraya satıyorsunuz. Başka neler satıyorsunuz?
Diğer balıklarımız mezgit oluyor, hamsi oluyor, istavrit, sardalya, kültür balıkları dediğimiz çupra, levrek, somon, onlar da bulunuyor tezgahımızda.
İlerleyen dönemde fiyatlarda nasıl değişiklikler bekliyorsunuz? Mesela palamutta fiyatlarda düşüş olur mu yoksa artar mı? Hamsiniz var mı? Ne kadar olacak? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Palamut'taki öngörümüz daha da fiyatların aşağı doğru düşeceğini düşünüyoruz bollandıkça. Ama hamside bir sıkıntı olabilir. Tamamen bu da palamutun bol olmasıyla alakalı. Palamut çok olduğu zaman hamsi az olur diyorlar ki bunu yıllardır zaten yaşıyoruz, biliyoruz. Evet.
Şu an peki vatandaşların size rağbetinden memnun musunuz? Durum nedir?
Evet, gayet memnunuz. Gördüğünüz gibi fiyatlar şu anda da makul seviyelerde. Memnunuz, onu söyleyebilirim.
Peki son olarak yetkililerden bir talebiniz var mı bu sezona ait? Ne istiyorsunuz?
Vallahi daha böyle hijyen ortamında, daha sağlıklı bir ortamda çalışmayı isteriz tabii ki. Beklentimiz bu yönde. Yıllardır da bunu bekliyoruz. Bekliyoruz.
Yeni sezon 1 Eylül itibariyle başladı. Yeni sezon açılışı sizin için nasıl oldu? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Bu sezondan çok umutluyuz. Şu an palamut bol. Yani iyi bir palamutçuluk olacak bu sene. Bayağı insanlar balığa doyacak. Ucuz olacak palamut. Hamsi zaten görüyorsunuz, güzel hamsi çıkıyor. Bol çeşit oluyor yani tezgahlarda. Bu seneden çok umutluyuz.
Vatandaşların rağbeti nasıl, ilgisi nasıl?
Şöyle vatandaşlar rağbet çok. Çünkü palamutlar ucuz, balık fiyatları çok uygun. O yüzden satışlar iyi. Yani insanlar geliyor. Her cebe, her bütçeye uygun balıklar var. O yüzden vatandaşlar memnun.
Fiyatlar hakkında biraz daha detay verebilir misiniz? Ne kadar satıyorsunuz balıklarınızı şu an?
Hamsimiz şu an iri hamsi 100 lira, 200 lira civarı. Sardalya 100 TL, istavrit çınarcık olta balığı 150 TL, mezgit 150 TL. Palamutlar tane 100 lira. İri palamut her biri 700 grama yakın. Çupra levrek var, onlar da 300 lira zaten standart. Yani bol çeşit, fiyatlar uygun. Her geçen gün daha da düşecek tabii bu da.
İlerleyen dönemlerde fiyatlar daha da mı düşecek?
Dün 125 TL'ydi. Bir önceki gün 200 TL'ydi palamut, şu an 100 TL. Yani her geçen gün daha da düşecek. Fiyatlar böyle kalmayacak, daha da aşağı düşecek.
Yetkililerden bir talebiniz var mı? Ne istiyorsunuz?
Seyyar balıkçılığı kaldırırlarsa en azından vatandaşa daha sağlıklı hizmet verebiliriz burada. Hem fiyat anlamında hem tazelik anlamında. Yani yetkililerden bunu istiyoruz. Bunu önlemeleri lazım ki biz de vatandaşla yani iyi balık verebilelim.
1 Eylül itibariyle başladı yeni sezon, balıkçılık av sezonu. Sezon sizin için nasıl geçiyor, nasıl açılış yaptınız?
Hepimiz için hayırlı ve bereketli olsun diyoruz. Varsayımlar şu anda olumlu yönde gidiyor. Tabii ki denizin içerisindeki ürünlerin ne kadar çok olup ve az olduğunu halkımıza sunulan fiyatlarla belli olur. Eğer ucuz bir fiyat tarifesi olmuş olursa demek ki balık bu sene bol olmuş olur. Ama bu dönemeçler tabii ki kısıtlı bir dönemeç. Yani Türkiye'de balıkçılık av sezonu 12. aya kadar bereketli geçer. Ondan sonra kış şartları ağırlaştıkça balık seviyesinde azalma oluşur. Yani balıkların göç mevsimi olur. Herhangi doğa faktörleri olur, balık azalır. Bu da tabii ki vatandaşa fiyat olarak yansır. Ama bugünün şartlarında söylerseniz havanın güzel olması, balıkçılıkta avlanmanın bol olması ister istemez etiket fiyatlarına olumlu yönde etki yapıyor tabii ki.
Şu an vatandaşların peki ilgisi nasıl, rağbeti nasıl?
Bence pek ilgi yok veyahut da vatandaşın çoğunun pek ya ekonomik durumu iyi değil ya ekonomik şartlar alışveriş yapmasına engel. Bir de okul zamanı biliyorsunuz malum. Okulların açılmasıyla insanların birçoğu ekonomik olarak sıkıntı yaşadığı için bu da tabii ki her işe yansıyor. Yani esnaf olarak insanların çoğunun işi yeterli miktarda değil. Herkesin umduğu bir hayali var ama çoğu şu anda gerçekleşecek durumda değil.
Tezgahınızdan biraz bilgi verir misiniz? Şu an hangi balıklarını hangi fiyatlara satıyorsunuz?
Bu sene genel olarak palamutçulukta bir beklentimiz yüksek. Yani neden yüksek? Denizdeki kabarcıklardan dolayı, belirtilerinden dolayı palamut bu mevsimde biraz gereğinden fazla olma ihtimali var.
Bu da tabii ki fiyatlara yansıyacaktır. Düşecektir fiyatlar. Vatandaş dolayısıyla istediği şekilde palamutunu tüketebilecek. Ama hamsi için bunu aynı diyemem. Çünkü palamutun bol olmasıyla hamsiyi tüketeceği için hamsi miktarında dekoltesinde azalma olacak. Yani bu da vatandaşa yansıyacak. Gördüğün gibi zaten fiyatlar içerisinde şu anda en yüksek olan hamsi.
Fiyatlar hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Fiyat şu anda gıda olarak Türkiye şartlarında en ucuz olan gıda balık.
Peki biraz daha detaya girelim.
Gerek tavuktan olsun gerek etten olsun karşılaştırdığın zaman hem doğal hem hijyenik açısından hem sağlık açısından gayet verimli ve bereketli olan bir sektörde biz maalesef bilinçsiziz. Bu konuda balık tüketimiyle ilgili herhangi bir bilinçlendirme ve bilgi becerimiz yok. Ondan dolayı da tüketim son derece az. Türkiye'deki malum ortada yani insanlarımızın büyük bir bölümü balık tüketiminde pek o kadar elverişli bir ortama sahip değil.
Böyle bir kültür oluşmamış sanırım.
Kesinlikle evde balık pişirmem korkusu, kadınlarımızın işte koku çıkma gibi problemler çıkarması birçok aile balık tüketemiyor.
Siz de konuşmanızın başında söylediğiniz bu sene palamut bolluğu bekleniyor dediniz. Bunu genelde bütün balıkçılar söylüyorlar.
Bunu neden söylüyorlar? Denizdeki kabarcıklardan, onların yavrulamalarından, o izlenimi gördüklerinden dolayı bu yoruma kapılmış olabilirler. Bu da tabii ki haliyle insanlarımıza olumlu şekilde yansıyacaktır.
Peki bu palamut dışında bu sene beklenen bir bolluk beklenen balık türü var mıdır?
Var, mezgit olabilir.
Biraz bilgi verir misiniz?
Palamutun akabinde çinekop çıkma durumu olabilir. Çünkü bunlar birbirleriyle beslenen iki balık türü. Biri bolken diğeri de onun peşinden denizlerimize gelip o tür seviyede göçmen balık olduklarından dolayı çoğunluk görülebilir, yani bir bolluk yaşanabilir.
Peki son olarak sezonunuzu açtınız. Şu an itibariyle başladınız. Peki yetkililerden, Yalova'daki yetkililerden istek ve talepleriniz var mıdır?
Yalova'daki yetkililerden Yalova'mıza güzel bir balık ortamını oluşturması, halkımızın gelip oturup böyle sağlıklı bir şekilde ailesiyle ucuza tüketebileceği, malum evinde balık pişiremeyen insanlar öyle hijyenik bir ortam sağlanıp insanlarımızı buna teşvik etme gibi bilinçlendirme politikaları izlemeli. Yani ancak bu seviyede insanlar balık tüketimini daha ileri seviyeye çıkarabilir ve çocukların sağlığıyla ilgili güzel tedbirler alabilir.